Evet sevgili Ayşe Özdoğan, yine birlikteyiz.
Evet.
Seninle bu zorlu süreçte 2-3 kez röportajımız oldu seninle ilgili, senin hakkında. Biri seninle yaptığımız, biri kardeşinle yaptığımız. Ve bu üçüncü röportajımız olacak.
Evet.
Yarın infaz erteleme raporu için hastane hastane gezeceksin. Bu durumda nasıl olacak bilmiyoruz ama biz de senin kadar endişeliyiz bu durumda.
Evet. Evet.
Senin iddianamen hakkında konuşmak istiyorum. Yani iddianamende seni suçladıkları şeyler neler? Tam olarak 9 yıl 4 ayı hak ettiğini düşündüren şey ne? Yani hakim neden 9 yıl 4 ay verdi sana?
Evet.
Bunları insanlar öğrenmek istiyor, merak ediyor. Bu kadına bu zulüm neden yapılıyor diyen birçok insan var.
Evet.
Evet Ayşe, hakkında neler söylendi, neler yazıldı, çizildi? Sen anlat, biz dinleyelim.
Evet. İddianamemden bahsedecek olursak öncelikle 2009-2015 yılları arasında bir yurtta, resmi bir yurtta halkla ilişkiler kısmında çalışmamdan dolayı SSK kaydım var. Bir de üniversitelere yönelik açılmış bir öğrenci derneği kaydım var. Ve oğlum doğduktan sonra, oğlum kalp hastası olarak doğmuştu. Onun rahatsızlığı üzerine kullanmak üzere oğlumun doğumuna gelen altınları paraya çevirip oraya yatırmıştık. 300 lira falan
Nereye yatırmıştınız?
Bankasya'ya.
Evet.
O zaman ben evden çok dışarı çıkamıyordum oğlum hasta olunca. Bankasya hemen bizim evimizin altındaydı. Çok bırakıp çıkamıyordum. Bırakacak kimsem yoktu. En yakın banka bu olduğu için hemen gidip oraya yatırmıştım.
Peki bu adres kaydından falan ispatlanabilir mi?
Tabii tabii benim oturduğum evin hemen bir alt sokağındaydı Bankasya. Çünkü oğlum rahatsız olduğu için ben kimseye bırakacak kimsem de yoktu. Hemen o uyurken hızlı bir şekilde yatırıp gelmiştim. Tedavisinde kullanırız diye. Hemen evimin altındaydı o Bankasya'nın bulunduğu yer. Ve 4 tane tanık iddiası. Bir tanesi 2009-2015 yılları arasında çalıştığım yurtta bir öğrenci. Diğeri beni tanımıyor bile. Tanımıyordu yani hani mahkeme esnasında beni tanımadığını çok kez böyle tanıyor muyum, tanımıyor muyum çok hatırlayamadım ama 35 yaşındaydı dedi. Onun beni tanıdığını iddia ettiği yıllarda ben 30 yaşındaydım mesela. Hani tanıyıp tanımadığını bile bilmiyordu yani tanık.
Evet. Evet.
Oraya gelmiş ama orada hani hakim tanıyormuş gibi baskı yapıp muamele edip o şekilde kayda geçti.
Ve ByLock. ByLock için de mahkeme esnasında bilirkişi raporu istedik ama bizim bu bilirkişi raporu talebimiz reddedildi, kabul olmadı.
Hangi gerekçeyle?
Bir gerekçe sunmadılar, kabul olmadı yani. Yani mahkemenin sonunda bilirkişi talebinizin reddine geldi. Ve hani avukatımız da ByLock hakkında birçok hani o araştırdığında yıkılan kayıtlarının hiçbir şekilde birbirine tutmadığını, sinyallerin birbirine uymadığını, bir İstanbul'da bir başka bir ilde sinyaller çıktığını açıklamaya çalıştı. Ama buna rağmen bilirkişi raporu talebimiz kabul olmadı.
Evet, peki tanıklar sizin hakkınızda ne dedi? Mesela silahlı terör örgütü suçuna uygun olacak şekilde ne ifade verdiler?
Ya her böyle tanık konuşan, dedim ya zaten 4 tane tanığı vardı. Bir tanesi tanıyor muyum, tanıyor muyum, tam çıkartamadım dedi. İsmi Zeynep miydi bilmiyorum dedi. Zeynep dedi. Zeynep'le birini karıştırdı. Orada öyle çok komik bir sahneydi yani hani. Zeynep Hanım diyordu mesela. Sonra orada hakim yok Ayşe diyordu falan. Farklı bir sahne yaşandı orada. Sonra en son hakimin böyle hani artık duruşundan mı korktu bilmem. Evet tanıyorum dedi. O ilk başta ben tanımıyorum. Tam görmedim. Ben iki kere gördüm falan.
Peki neyle suçladı tanımadığı birini?
Görmüş şu an. Beni yurtta görmüş.
Yurtta görmüş.
Sadece görmüş yani.
Bunu nasıl bir delil olarak sundular? Yani dosyaya ne diye geçirdiler yurtta görünmeyi?
Delil yok. O tanığın ifadesi işte yurtta kalırken beni iki kere yurtta gördüm. Buydu yani hani.
Evet, diğer tanıklar ne söyledi?
Diğer avukatım her tanık konuşurken, her tanık beyanını bildirirken hakime dedi ki ben de tanığa sormak istiyorum dedi. Ayşe Özdoğan size şiddet cebir uyguladı mı veya şiddet cebire sevk etti mi diye sordu. Ve tanıklarımın hepsi de hayır, Ayşe Özdoğan hiçbir şekilde şiddet ve cebire yönelik hiçbir tavsiye söylemde bulunmadı. Ve hatta bir tane tanığımın söylediği şey Ayşe Özdoğan benim dünyada gördüğüm en iyi kalpli insan dedi.
Tanıklık yapan kişi sizin hakkınızda
Tanıklık yapan kişi bu şekilde dedi. Sonra hakim sordu. Ayşe Özdoğan dedi size Fethullah Gülen'in kitaplarını okuttu mu dedi. Tanığım dedi ki hayır dedi. Ayşe Özdoğan bize Fethullah Gülen'in kitaplarını okutmadı. Sadece Kur'an tefsiri okudu dedi. Kur'an tefsiri okumak suç mu?
suçsa bugün o zaman Kur'an okuyan herkes suçlu.
O zaman şimdi Kur'an okuyan herkesi bu suçla mahkeme salonunda doldurmak gerekiyor.
Evet, çok ilginç. Peki diğer tanıklar da buna benzer şeyler.
Buna benzer.
Evet.
İşte yani Kur'an tefsiri yaptık, Kur'an okuduk. O şekilde yani.
Peki onlar sizi bu Türkiye'de bakıldığı şekliyle işte örgütsel bir şeye yönlendirme falan gibi bir şeyler beyan ettiler mi?
Hayır, dedim ya, avukatım her tanığa hakimin karşısında tek tek sordu. İşte sevgili tanık kimse, size Ayşe Özdoğan şiddet ve cebire yönelik bir şey yaptı mı? Bir imada bulundu mu?
Darbeyi kastediyor değil mi?
Ha, ister darbe olsun, ister neyse artık aklına gelen, ben bilmiyorum. Hayatım boyunca hiçbir şey yapmadığım için.
Evet.
Şiddet cebre yönelik herhangi bir tavsiyesi, bir yönlendirmesi, bir göz kırpması, bir iması oldu mu diye sordu.
Evet.
Ve tanıklarımın hepsine kesinlikle Ayşe Özdoğan'ın böyle bir iması dahi olmadı. Ki Ayşe Özdoğan tanımın bir tanesi dünyada gördüğüm en iyi kalpli insan dedi.
Evet, Ayşe, anayasal düzeni yıkmakla suçlanıyorsun.
<laughs> Evet, maalesef.
Evet, anayasal düzeni yıkmayla suçlandığına dair iddianamende bilgi, belge var mı?
Hayır, dedim ya işte 2009-2011 yıllarındaki yurtta halkla ilişkiler kısmında çalıştığım için SSK kaydı.
Evet.
Bankasya'da 300 TL para. Öğrenci derneğinde kayıt. O kaydı bile nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum şu an, biliyor musunuz? Hani ben o öğrenci derneğine hani geziye gitmek için kaydoldum, ne için kaydoldum onu bile hatırlamıyorum yani şu an.
Sadece kayıt mı görünüyor?
Sadece kayıt, hiçbir aktivite görünmüyor. Yani bana demiyorlar ki sen bu derneğe kaydolmuşsun, şu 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 aktiviteler yapmışsın diye hiçbir şey yok iddianamede. Sadece kayıt var.
Şimdi bu kadar delille 9 yıl 4 ay mı aldın?
Evet.
Peki sen 9 yıl 4 ay aldığında kanser miydin?
Kanserdim ben mahkemede hem avukatımız hem biz dosyaya bütün hem kanser teşhisim vardı hem de 15 günlük ameliyatlıydım ben o mahkemede. Bütün raporlarımız dosyada dahildi.
Evet, bunları daha...
Ve oğlumun psikolog raporu da dahildi bunun içine.
Evet, bütün bunları daha önce de anlattın. Seni çok yoruyorum ama bunlar çok önemli.
Evet.
İnsanların gözü senin üzerinde. Birçok kişi destek oluyor. Toplu olarak söylemek istersen, bak şu anda da o iltihap sürekli akıyor.
<laughs> Evet.
Ben seni ne zaman görsem dayanılır bir şey değil.
Maalesef.
Yüzünden o akan iltihap az sonra yakın çekim olarak da göstereceğim ben.
Evet.
Göstermek istiyorum. Böyle bir şey göstermek istemiyorum aslında ama insanlar sana ne yaşattıklarını bilsinler.
Evet. Evet.
Ne yaşattıklarını görsünler. Şimdi sen gözaltına alınmanla 9 yıl 4 ay cezayı duyman arasındaki geçen süre beni şok ediyor. Onları bir tek tek söyler misin?
Evet.
Gözaltına şu tarihte alındım, ilk mahkemem şöyle oldu, ikinci mahkemem böyle oldu diye.
<clears throat> 8 Nisan'ı sanırım. 8 Nisan 2019'da gözaltına alındık biz.
O gözaltına alındık. Hemen sabah alındık. 2 saat boyunca evimizde dik dik arandı. Hiçbir şey çıkmadı yani. Hani onların suç olarak addedileceği hiçbir şey yok evimizde.
Evet.
Ve hemen alelacele birer saat arayla savcıya ve mahkemeye çıkartılıp avukatımızın gelmesi bile beklenmedi. 2019 Nisan'ında eşim tutuklandı. Ben o zaman bizim dosyamız Isparta'daydı. Isparta'daki hakim beni denetimli haftada bir gün imzayla serbest bıraktı. Oğlum olduğu için. Sonra 2019'un Ekim, Eylül, Ekim gibi bana kanser teşhisi şüphelenmeye başlamıştık. Tam teşhis Aralık, Kasım, Aralık gibi kondu. Ve Kasım, Aralık gibi bizim dosyamız Antalya'ya geçti.
Evet.
Antalya'daki hakim 9 ay, 9 yıl, 4 ay, 15 gün cezayla hükümle tutuklamama karar verdi.
Aralık ayında kanserle beraber.
Evet. Evet.
Zaten ilk ameliyatından sonra da mahkemen vardı.
Ve ben orada hakime dedim ki, ben önceki dosyam Isparta'daydı. Ben hasta değilken bile kaçma şüphem var diye beni tutukladı. Ben hasta değilken, sağlıklıyken bile kaçmamışım. Şu an bu halde mi kaçacağımı düşünüyorsunuz dedim.
Evet. Eşini neden tutukladılar? Kaçma şüphesi var mıydı eşinin Nisan ayında?
Eşimin de aynı şekilde, eşim Milli Eğitim'de Türkçe öğretmeniydi. Sendika üyeliği vardı. Bankada hesabı vardı ama para yoktu hesabında. Tanıkları vardı.
Evet.
3 tane.
Bildiğim kadarıyla eşinin dosyası bozuldu Yargıtay'dan.
Eşimin dosyası bozuldu. Eşimin cezası üyelikten 13 yıl ceza vermişti hakim.
Üyelikten.
Üyelikten 13 yıl. Eşimin dosyası bozuldu.
Evet, şimdi tekrar yargılanacak herhalde.
Şu an tekrar yargılama süreci başlayacak.
Peki niçin tutuksuz yargılanmıyor? Hala kaçma şüphesi mi var?
Kaçma şüphesi olduğu için.
Sen bu durumdayken.
Evet, ben defalarca eşimle yine dilekçe verdik. Ben dilekçe verdim. Ben tek başıma yapamıyorum. Hastayım, raporlarımı sundum. Eşim işte gerekirse ev hapsiyle yanımızda olsun diye ben dilekçeler verdim ama olumlu yanıt alamadık, kaçma şüphesi var diye. Ya şu an ben ölüm kalım mücadelesi veriyorum. Hani her hastaneye, her kontrole gittiğimde ekstra bir şey çıkıyor. Ve ben o hastanenin önünde bekleyişim benim için bir sancı yani hani. Ve ben her gün o evden hastaneye giderken oğluma son kez bakıyormuş gibi bakıyorum.
Sanki ben bir daha göremeyecekmişim gibi bakıyorum. Benim şu anki derdim ölüm kalım meselesi. Ben yaşamak istiyorum. Ben oğlumla birlikte yaşamak istiyorum. Ben eşimle birlikte yaşamak istiyorum. Ben sağlığıma kavuşmak istiyorum. Ve bu süreçte böyle bir hukuksuzlukla karşı karşıya geldiğim için de ben ekstra bir iltimas, tolerans istemiyorum. Ben anayasanın bana sunduğu yaşama hakkını istiyorum.
Evet.
Ben bana bir tolerans yapın, bana bir iltimas geçin demiyorum ki. Anayasanın bana sunduğu yaşama hakkını talep ediyorum ben. Ben bu konuyu toplumun vicdanına sunmak istiyorum. Velev ki bilerek veya bilmeyerek ben bir suç örgütüne üyeyim. Bunlar 9 yıl 4 aya eşit mi yani tekabül ediyor mu? Vicdanlar buna razı mı? Ben bunu iyi insanların vicdanlarına soruyorum. Hayatım boyunca şu yaşıma kadar sağcı arkadaşım oldu, solcu arkadaşım oldu, Alevi arkadaşım oldu, Sünni arkadaşım oldu, ateist arkadaşım oldu, Müslüman arkadaşım oldu, sosyalist arkadaşım oldu. Ve hepsi çiçek gibi insanlardı. Onlar bana başörtüsü hediye ettiler, ben onlara şort hediye ettim. Ben onlarla birlikte yaşayabilirim, onların hiçbiri diyemez ki Ayşe de şöyle. Ki birlikte yaşamak da çok zor değil yani bu cümleyi kurmak. Her kesimden insanın vicdanına sormak istiyorum. Biraz önceki saydığım şeyler 9 yıl 4 aya değecek şeyler mi? Ben Denizli'de yetişmiş çiftçi bir babanın kızıyım.
Teşekkür ediyorum Ayşe. İnşallah bunu dinleyenler senin hakkında daha sağlıklı bir yargıya sahip olacaklar. Daha sağlıklı bir hükme varacaklar. Ve bunu dinleyen yetkili makamlar hakkındaki bu hukuksuzluğu bir an önce gidermeye çalışıp senin için uygun yaşam ortamlarını, yaşama imkanlarını sağlamak için seferber olacaklardır diye düşünüyorum. Bu kadar vicdanını yitirmiş bir toplum olduğumuzu düşünmek istemiyorum. Geçmiş olsun diyorum. İnşallah yarın senin için umut dolu haberlerle gelirsin aramıza. Tekrar konuşuruz.
Ümit ediyorum ben de.
Evet.
Umutluyum.
Evet. Yani seni tekrar karşımızda tebessüm ederken görmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Daha kötü oldum derken görmek istemiyorum. Sağlıklı ol, sağlıkla kal, özgür kal.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.